Arkadaşlar, bu hıyarı modifiye yapacağız. Hemen geliyorum. Işıkları açtım. Şimdi bu hıyara modifiye zamanı. Oğlum bu ne lan? Ben bunu daha önce çıkarttım ama unutmuşum. Neyse. Abicim bu ne? Hep ucu kaydı ya. İlk önce bunun mikrofona ne bakacağız? Bluetooth sayesinde bağlayacağız. Yani mikrofonu kontrol edeceğiz. Hani herkes böyle diyor ya. Çocuklar sakın bunu yapmayın. Doğru diyor ama biz bir A. Yani biz, ben YouTuber'larım için YouTube'da YouTube'da beni izleyen kardeşlerim için bu işe kalkıştım. Annemin tırnak törpüsü mahvoldu. Bu annem bu, bu videomu annem izlerse ağzıma sıçar yani. Dur kapıyı kapıyı kapatayım. Annemle onu oynadığım bir video gelecek yakında. Annemin gözü iyileşince, annemin bir göz kapağı ameliyatı oldu. Bu videolarda bana zorluk çıkartıyor. Abi kablolu mu diye sorarsanız değil. O yüzden. Bu vidalar kayboldu mu bizim işimiz bitti.
Vidamız çıktı. Çok paslanmış bir vida. Göstereyim. Zoom. Zoom at. Zoom at. Zoom at. Atmıyor. Zoom at. Atamadım. Neyse bir videomuz vidamız çıktı. Bu vida kaybolmayacak bir yere koyalım. Çok kaybolmuş. İlk önce bir mikrofonu kontrol etmek lazım. Kardeşim sen de bir git. Abicim. Şu an kulaklık can çekişiyor. Böyle mi çevireceğiz? Çok. Bu arada bunu yapmayın. Ben önlemlerimi almadım. Ama yapıyorum sizin için. Şarjı var mı? İlk başta Type-C kodu koyayım dedim. Var. Hatta hatta mobil bir bir birkaç tane var. Çalışıyor mu? Çalışıyor. O yüzden şimdilik sen bir kapan. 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 Gerisi. La kulaklığı kırdık. Bir dakika. Kapandı mı? Evet. Kapalı bir şekilde yapmak en doğrusu bunu. Aha çıktı. Vidalar kayboldu. Şu an bir vida her şeyi koruyor. Eskiden ben bunu bir zaman mundar etmiştim.
Şimdilik bir mikrofonu kontrol edip diğer video şey yapacağım. Başka bir zaman Allah. Tamam. Kısa devre yapma. Şu an çok tehlikeli. Göstereyim. Huu. Şu an çok tehlikeli bir olaya karışmışım. Ben de bunu daha yeni öğreniyorum. Abi siz görmüyorsunuz ki. Dur şöyle yapalım. Ters mi şu an? He dur. Böyle. Tamam. Böyle okey. Şu an böyle. Dur buraya yapışıklı. Ben şu an hiçbir sorunu yok gibi. Dur bir çalıştıralım. Oh evet, mikrofon çalışıyor. Bence bu koruma biraz saçma olmuş. Sesi daha az iletiyor. Bay bay. Bir insan buna lastik takar mı? Bu lastik mi?
Aa, kablo dışı içeride kalmasın. Aa. Dur. Şu an açık bu. Bir dakika, bu kapalı. Kapanır mısın güzel dostum? Heh. Bu arada bütün güvenlik önlemlerini aldık. Almadık daha doğrusu. Yani şu, burada hiç kimse yok şu an. Ben tekim. Tamam. Kabloları sağlam. Bunu öğrendik. Asıl bun, bunun suçlusu bu. Bu. Asıl onu tamir etmek lazım. Şuraya hani şuradaki type, mesela şuradaki Type C kablosunu sökeceğiz. Ne oluyor lan? <laughs> Oo. Aa. Aa. Törpüyle bu işe çıkıştım ya. E birinci sınıf bir kablo. Bu arada birinci sınıf bir kablosu var diye biliyorum.
Diğer vida nerede? Buradaymış. Çok küçük bu arada. Şu kadarcık bir şey. Abicim beni bir bırak. Bu arada mikrofon şöyle gözüküyor. Sesim. Allah. Heh. Ah. Bakın. Ah. Bu diğer bölüm mikrofonu direktman buradaki soketi şu üstteki korumayı çıkartacağız. Annem babam yanımda değil. Bunu tek yapıyorum. Ama siz annenizin babanızın yanında bu tip şeyleri yapın. Ben elektrikli olan bir şeyleri biliyorum. Tamam, hemen bunu ya yapıştıralım. Oğlum. Bembeyaz. Oğlum. Vida soketi de oldu bir de. Ya şunu da. Bana tamirci Rıfkı derler. Ya şurayı neden yapıştırıyorum? Şimdi bunun bununla videoları çek videolarımı çekeceğim. Allah. Allah. Bu arada bir tane takipçimin evi, evimize e, gelme izni olursa bir zaman yedi abonemizin de yedi aboneden biri. Bu, bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Evde demir parçası var. Evde sim var. Arkadaşlar siz simleyeyim hemen şuradan. Oğlum gerçekten sim var lan. Aa, bu ne?
Merhaba, ben Memegochi. Erone'deki Memegochi'yi çağırdım. Tamam, me bir de Meme atı çağırdım. <laughs> Bu biraz fazla büyük. Neyse. Eğlencemize sonra devam edeceğiz. Kalp masajı. Çıkmazsın değil mi? Merhaba. Merhaba, ben açım. Ne oluyor ya? Evde deprem oluyor. Evde bu ne? Oğlum kocaman lan. Sen de git. Bu ne? Savaşa mı gideceğiz lan, bu ne? Sava savaşa gideceğiz galiba. Sa Aa, dur ben. Lan ben bunu... Adamlar vidayla şey yapmış, bir dakika. Hazır videoda hazır bir şey sökme videosundayken şunu da sökelim bir. Bu daha zor mu sökülecek ya? Dedi. Abisi üniversiteye gitmeye hazırlananlar var mı? Abisi üniversiteye gidecek olan var mı? Çocuk neden soruyorsun diye falan so şeyler alabilirim. Ya da direkt abim izliyor, izliyorsa. Ha ben bunu kullansam daha iyi olmaz mıydı? Yok, bu daha iyi. Bu sökülmüyor. Sökülün para, sökülün aboneleri.